Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Jennie'nin havalanında nefessiz kaldı ve Rose ona yardım etti ve kanalıma ilk defa rastlıyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Hadi çok uzatmadan videomuza geçelim. Jennie havalimanında nefes alamadı ve Rose onun nefes alamadığını fark edip onun kulağına en sevdiği şarkıyı söyledi. Hadi gelin o videoyu izleyelim. Evet arkadaşlar, videomuzu izledik. Bence Rose çok yardımsever ve iyi kalpli bir kız olduğunu bu videoda belli etmiş. Rose burada iyilik yapmış. Sizlerin yorumlarınızı okuyorum ve yorumlara düşünceleriniz yazmayı unutmayın. Sizleri bay bay.